Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Eren Günhan Ulusoy karşımızda. Eren Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Neler yaşıyorsunuz? Tüm dünyada önemli bir durum, iklim konusu ve işte iklim değişikliği, hava sıcaklıkları, en sıcak dönemi yaşıyoruz 2020 yılı. Dolayısıyla sizler neler yaşıyorsunuz? Üretim, ürün bulma veya dış ülkelerdeki durum nedir?
Evet, hep beraber bir pandemi sürecini yaşıyoruz ve hiç daha önce tecrübe etmediğimiz piyasa şartlarıyla karşı karşıyayız. Bizim sektörümüz, un sanayi sektörü, gıda güvenliğinde önemli bir yeri olan, temel tahıl ürünü olan buğdayı sofralara ulaştıran bir sektör. Dolayısıyla tedarik zinciri çok kıymetli, önemli ve gıda güvenliği açısından kritik bir rol oynuyor. Normal sezonlarda bizim için önemli olan dünyadaki üretim miktarı, dünyadaki tüketim miktarı, bunları karşılaştırdığımızda bir sezonun ilerleyişi hakkında fikirler elde edebiliyorduk. Ancak bu sezon dünyada ekim alanı olarak, üretim olarak dengeli olmasına karşın ki 767 milyon tonluk bir dünyada buğday üretimine karşılık 754 milyonluk bir buğday tüketimi söz konusu. Dolayısıyla üretimin tüketimi karşıladığı bir senedeyiz. Ancak arzın talebi karşılamadığını görüyoruz. Ülkelerin özellikle pandemi nedeniyle herhangi bir lojistik zincirinde, tedarik zincirinde kesintiye karşı stoklama arzusu yüksek bir talep oluşturdu. Tabii üstüne gelen bugünlerdeki kuraklık haberleri de Türkiye'de etkilediği gibi sadece Türkiye'de değil bölgemizde Karadeniz ülkelerinde de yaşanıyor. Bu da açıkçası bu durumun biraz daha ön plana çıkmasına sebebiyet verdi.
Şimdi Türkiye'deki buğday üretimi yetiyor mu tüketime? İhracat bu anlamda ne durumda? Dışarıdan ithalat anlamında durum nedir?
Evet, Türkiye üretimde kendi kendine yeterli bir ülke. Tabii ki normal sezonlardan bahsediyoruz. Çünkü tarımsal üretim iklim şartlarına bağlı. Biraz önce hem Ziraat Mühendisleri Oda Başkanımız hem Konya Başkanımız zaten bunu izah ettiler. Tarım her zaman iklim şartlarından etkilenen bir üretim biçimi. Dolayısıyla Türkiye geçtiğimiz sezon kendine yetecek kadar buğdayı üretti. Kendi tüketimini karşılayabilecek noktaya çok yakındık. Eksikliği de Toprak Mahsulleri Ofisi ilave ithalatlarıyla karşılıyor. Bunun dışında Türkiye'nin de gerçekleştirmiş olduğu ithalatlar Türkiye'nin yapmış olduğu mamul ihracatlarına yönelik olarak gerçekleştiriliyor.
Mesela makarna değil mi? Bunun gibi yani.
Dolayısıyla Evet, un, makarna, bulgur, bisküvi bunun gibi ihracatlar için Türkiye'nin yıllık 7,5 milyon tonluk bir buğdaya ihtiyacı var. Türkiye'nin geçtiğimiz sezon ekmeklik buğday ithalatına baktığımız zamansa 8,8 milyon tonluk bir ithalat görüyoruz. Yani hemen hemen ihracata denk bir ithalat, onun biraz üstünde bir üretim. Yani Türkiye için bir kriz senaryosu söz konusu değil içinde bulunduğumuz sezon için. Ancak önümüzdeki sezonun şartlarını tabii ki bundan sonra ilerleyen iklim şartları belirleyecek. Burada bir iyi haber var, bir kötü haber var. Kötü haberi biraz önce zaten dinledik. Kuraklık söz konusu. Özellikle İç Anadolu'da ki Konya Türkiye'de tahıl ambarı olarak bilinir. Buğdayın en çok üretildiği hem il hem de bölgedir coğrafi bölgeler arasında. Bir kuraklık sorunu var. Ancak iyi haberse şu, Türkiye bir 7 coğrafi bölgeden oluşan 4 iklim ülkesi. Dolayısıyla örneğin Güneydoğu'da da yağışlar geçen senenin üzerinde seyrediyor. Dolayısıyla oradan bir miktar verim artışı bekleyeceğiz. Marmara Trakya bölgesinin içinde farklı bölgelerde mikroklima iklimlerinde yine yağışların yukarıda olduğu alanlar var. Yani Türkiye topyekün bir kuraklık sonucu kıtlıkla karşılaşabilecek bir ülke değil. Çünkü ülkemizin bölgeleri arasında mikroklima ortamlar var. Dolayısıyla genel kuraklık oluşmuyor. Buradan şunu kastediyorum. Türkiye'nin 19 milyon tonluk bir buğday üretimi, 19-20 milyon ton bandındaki bir buğday üretimi bu tarz kuraklıklardan geçmişe baktığımızda en fazla %15'e kadar, %20'ye kadar etkilenen bir ülke. Yani ürün miktarının yarı yarıya düşmesini asla beklemeyiz. Bu rakamlar da Türkiye'nin dünya piyasalarından tedarik edebileceği, ithalat yoluyla tedarik edebileceği rakamlar olarak önümüze çıkar.
Şimdi iyi haber, Türkiye kendi kendine yeten bir ülke buğdayda. Diğer taraftan da diyorsunuz işte değişik iklimler yaşanıyor Türkiye'de. 4 iklim bir arada yaşanan bölgeler var. Dolayısıyla oradan bir sıkıntı yok ama işte Rusya böyle bir kapanmaya doğru gidiyor. Şimdi Türkiye ve diğer ülkelerde, özellikle hani başka ülkelerde stoğun artmasını bekler misiniz? Daha fazla.
Tabii şöyle, sözümün başında da ifade ettim. Üretim ve tüketime bakmak artık yeterli olmuyor. Çünkü talebi analiz etmemiz lazım. Talep nereden doğdu? Stoktan. Bugün dünyanın önümüzdeki sezon 2021'in Haziran'ında 320 milyon ton buğday devretmesini düşünüyoruz. Bakın bir anda 750 milyon ton tüketimden, 754 milyon ton tüketimden bahsederken 320 milyon devrediyoruz. Neredeyse yarısı 5 aylık dünyada stok var. Yani hiç önümüz sezon hiç üretim olmasa 5 ay yetecek buğdayımız var. Ama stoğun kırılımına baktığımızda Çin'in bunun yarısından fazlasına sahip olduğunu, 163 milyon tonla yarısından fazlasına sahip olduğunu görüyoruz. Hindistan yine 30 milyon tondan fazla bir stok taşıyor. Pakistan bu sene ithalat ihalelerini yaptı. Evet, ülkelerin stok talebi piyasayı sıkıştırıyor. Burada şunu söylemek lazım Serdar Bey. Burada ürüne erişilebilirlik henüz bir problem değil. Çünkü üretim ve tüketim rakamı dengeli. Ama ürünün fiyatı konusunda bu ülkelerin aldığı refleks, yani evet gelecekte bir kuraklık veya şu anki pandemi nedeniyle tedarik zincirinde bir kopma riskine karşı aldığı önlem, erken talep, yüksek stok piyasada fiyatları etkiliyor vaziyette. Rusya'ya da değinmek istiyorum. Rusya evet belirttiğiniz gibi bir vergi çalışması yapıyor. Daha önce bunu kota olarak planlanmıştı. Yılın ikinci yarısında Ocak-Haziran döneminde 15 milyon ton ihracata müsaade edilmesi, akabinde bunun 17,5 milyon tona çıkarılması Rus makamlarınca konuşuldu. Onların da bu vergiyi koyma gerekçesi kendi iç piyasalarında buğday fiyatının çok yükselmiş olması ve oradaki un sanayici meslektaşlarımızın bu konuda gıda enflasyonu yönünden devletin üzerinde olması nedeniyle bu vergi uygulanması planlanıyor. Çünkü fiyatı kontrol edemedikleri zaman evet fiyat dünya piyasasıyla beraber yukarı gittiğinde etki ediyor. Bu haberi de yine bu çerçevede değerlendirebiliriz. Yani evet Rusya Türkiye'nin en önemli buğday tedarikçisi. Buğdayı almakta bir sorun yok. Yani ihracatı kesmiyor Rusya ama vergi koyarak bunun fiyatına etki edebiliyor.
Peki, çok teşekkürler. Tabii ülkeler de ne kadar varsa alıyor. O anlamda alma konusunda bir sıkıntı yok ama verme konusunda biraz bir sıkıntılı bir dönem. Tabii normalleştikçe, işte pandemi dönemi geçip artık böyle hayat normalleşince bu da aşılacak gibi gözüküyor.
Tabii.
Ama tabii bir de iklim konusunda göz ardı etmemek lazım. Kuraklık riskine karşı da önlem alınması gerekiyor. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Burada bir noktayı daha söyleyeyim.
Buyurun.
Aşılar da çok önemli. Pandeminin çözülmesiyle ilgili olumlu haberlerin gelmesi de mutlaka ki piyasayı sakinleştirecektir. Bu stok hareketini sınırlandırmış olacaktır. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Eren Günhan Ulusoy'la konuştuk. Önemli bu konuyu çok konuşacağız. Konuşmaya da devam edeceğiz çünkü küresel ısınmadan bahsediyoruz. Bu küresel ısınma önümüzdeki yılların en önemli gündem maddesi olacak.